Herkese merhaba ön varları. Bugün sizlerle birlikte aşure yapacağız. Ama aşurenin evde malzemeleri var ama biz kap almaya gidiyoruz. Markette görüşmek üzere ön varları. Şimdi gitmemiz gerekiyor. Evet, ön varları gördüğünüz gibi şu an yürüyoruz. Hala varamadık. <laughs> Çünkü burası bayağı uzun sürüyor yürümesi. Bayağı bayağı yürüyeceğiz. Varları biz geleceğimiz yere geldik. Şimdi buradan kap alacağız. Aşure kabı. Hadi gidelim. Evet hanım, barlara bakıyoruz. Burada puding kabı var mı yok mu diye. Şimdi bakmaya devam ediyoruz. Hadi gidelim. Burada her taraf abur cubur bir şeyler bir şeyler var da. Var mı ki aşure kabı? Evet hanım, barları gördüğünüz gibi aşure kaplarını ablamız istedik ve bize verdi. Şimdi bu aşure kaplarını alıp gideceğiz hemen. Sonra evde aşure yapacağız. Evet hanım, barları gördüm. Marketi gezerken burada aşure seti var. Burada aşure, hazır aşure var.
Tamam dur.
Ama biz evde var zaten. O yüzden biz evdeki malzemelerle yapacağız. Evet, şimdi aşure kabımızı aldık ve biz gidiyoruz. Evde görüşmek üzere hanım. Barları şimdi ana üç malzemesini dökeceğiz. Öncelikle buğday. Önce buğdayımızı döküyoruz. Yeter herhalde.
Yok yok, hepsini dökeceksin.
Ha, hepsini. Ha, tamam.
Komşulara da dağıtacağız ya değil mi?
Ay, unutmuşum. Hepsini döküyoruz. Barları. Çünkü başka insanlar, komşular da verecekmişiz. Neyse dur, şunları da atayım. Sonra nohutumuzu atıyoruz. Bir tabak nohut. Bir kase. Pardon, tabak değil. Sonra kuru fasulye.
Onu da bir kase yap. Bir kase.
Bir kase kuru fasulye. Böyle biz bunları şimdi ıslayacağız. Islatacağız yani. Ilık yaptığımız, yani sıcak ve ılık yaptığımız suyu üstüne döküyoruz herhalde, bilmiyorum. Yani yalan söylemeyeceğim. Hayatım boyunca aşure yapmadım. O yüzden nasıl yapılacağını çok da iyi bilmiyorum.
Bu su çok mu oldu ya?
Biraz daha koy. Tamam.
Bir de buna döküyor muyuz?
Evet, ona da dök.
Bir de buna da döküyormuşuz ömrüm varlar. Burada daha çok var sanki.
Tamam.
Sanki buna yetmedi, neyse. Evet ömrüm gördüğünüz gibi bir geceden ıslattığımız fasulye, nohut ve buğdayımız burada bekleyecek ve yarın aşureyi yapacağız. Ve sonra yani kaynatacağız ve tamamlanmış olacak ömrümün bağları. Yarın görüşmek üzere. Bağları sabah erken saatte kaldırdıkları için çok kötü durumdayım. Neyse. Gördüğünüz gibi tenceremiz burada. Bunun içine koyuyoruz. Koyamıyoruz. Neyse.
Sıyırsana elinden.
Ben yardım edeyim mi?
Et et.
Ver kızım.
Dur, anneannen yapsın, dur.
Aşağıdakilerini topla şuralarda. Işığı yaksan oradan. Yani o ışığı yak, oradan daha iyi gözükür. Toplasın.
Söyle sen Sümeyye.
Hadi bismillah.
Evet, bağları gördüğünüz gibi su çok sıcak. O yüzden ben değil. Anneannem döküyor.
Anneanne.
Çünkü benim için çok sıcak. Anneannem döktü şimdi.
Ay gazı koyacağım.
Ne?
Bismillah.
Şimdi de pişiriyoruz ömrüm bağları. Piştikten sonra görüşmek üzere ömrüm bağları. Evet ömrüm bağları, aşuremize katacağımız nohutları pişirmeye başlıyoruz şimdi. Ama önce dökmemiz gerekiyor. Şöyle döküyoruz ve sonra sıcak suyu da koyuyoruz.
Ne kadar koyacağız Sümeyye?
Büyük ihtimalle hepsi bu kadar.
Yeter, yeter. Hı.
Bu kadarını koyacağım ve sonra
Bence hangine koyma? Küçük göze koy bence.
küçüğe mi? Tamam. Heh.
Nohutları mı koyuyorsunuz?
Evet anne.
Karışık mı koydun?
Heh.
Küçüğe koy.
İkisini bir mi koydun?
Hayır.
Evet hanımlar, şimdi bu nohutlar burada pişecek. Sonra biz fasulyelerimizi koyacağız. Fasulyede görüşmek üzere hanımlar. Evet hanımlar, şimdi nohut demişim. Fasulyelerimizi koyacağız. Şöyle koyalım.
Sonra suyumuzu koyalım. Bu kadar yeter herhalde.
Yeter yeter. Hı.
Bunlardan hangisi?
Bak işte. Ortadaki de. Hı.
Oymuş. Evet hanımlar, ateşi de yaktım. Şimdi fasulyelerimiz pişecek.
Kapağını kapatmayacak mısın?
Ay doğru. Pardon, kapağı. Piştikten sonra görüşmek üzere. Hanımlar, bütün hepsi pişecek. Sonra bir daha aşuremizi yapacağız. Evet hanımlar, şimdi kayısımızı doğruyoruz. Önce şöyle ortadan kesiyoruz. Sonra böyle kesiyoruz. 4 parçaya böleceğiz. Hemen şöyle ve böyle kesiyoruz ve 4 parça kayısımız oluyor. Sonra bu kayısıları pişireceğiz ve şekerle pişireceğiz ve beyaz olmasını sağlayacağız hanımları. Evet hanımları, baklalar pişirmeyi bitirdi ama biz şimdi kayısıları şekerle karıştırıp pişireceğiz. O yüzden önce kayısımız, sonra da şekerimizi koyuyoruz. Sonra da ocağa koyuyoruz.
Suyu.
Hayır. Ha, pardon. Suyu evet.
Doldur.
Suyu da koyuyoruz.
Çok da olca olmasın. Fark etmez. Ne kadar oldu?
Yeter mi bu kadar?
Yeter, koy hadi ocağa yeter.
Heh.
Karıştırsın mı anne?
Karıştırsın da böyle olmaz.
Hadi bir kaşıkla da karıştır.
Altı yemek mi?
Bununla mı?
Aa, başka bir şey mi?
Ay gazı iyice karıştır da birbirine girsin. Ha.
Tamam, karıştırıyorum.
Üzümü de ayrı şey de yapacağız.
Tamam, sen geç anne, üzümü de getir.
Üzümü de şu tavada yapacağız.
Tamam anne, ben oldu mu? Biraz daha karıştırayım mı?
Bakayım.
Bak anne nasıl oldu?
Güzel, tamam bırak.
Buna da şey yapalım gene bir bardak şeker koyalım. Bunu koyarsın oraya. Dök şekeri şimdi üzümün üstüne.
Tamam. Tamam, ben döküyorum. Evet, üzümün üstüne şekerimizi döküyoruz. Sonra suyumuzu koyuyoruz.
Koy koy.
Koy, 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 koy. Koy biraz daha. Ha, yeter.
Bunu da karıştır.
Karıştır, karıştır. Yine yakar altını şimdi.
Sümeyye yakabiliyor.
Yakabiliyor mu?
Hı hı.
Yak altını o zaman ben koyayım.
Evet, tamam o zaman. Bir dakika. Aman yok.
Ha, küçüğe koy. Daha iyi küçük.
Küçüğe mi? Tamam.
Koy bismillah de. Bir daha karıştır iyicene dibine çöktü.
Ha evet doğru. Hemen.
İndirsene azıcık dibine. Ha, şöyle.
Suyu biraz fazla koymuşuz taşıyor.
Olsun olsun. Bir şey olmaz. Kız, Aktar aktara yapma.
Tamam tamam. Heh, yavaş.
Kayısıyı karıştır.
Ne yapayım?
Kayısıyı karıştır şimdi sen.
Hadi biraz da kayısıyı karıştır. Hadi ustabaşı.
Şekerleri iyice karıştır.
Aşçıbaşı kahvaltımı getir.
Tamam anne tamam karıştırıyorum. Oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Ay zayıf olduğum için kolum şimdiden yoruldu.
Aşure yapmak zor mu Sümeyye?
Yani çok da değil. Ama
Kolum yoruldu.
Ama karıştırma işlemleri beni yoruyor. Yani genel olarak. Çorba karıştırdığım zaman da yoruluyorum. Yeter mi bu kadar karıştırma?
Yeter yeter, onlar şimdi pişsin.
Evet hanımları, sizlere aşure hakkında bilgi vereceğim. Aklımda tutamadığım için not aldım hanımları. Şimdi evet. Aşure hicri takvimine göre 10. ay olan Muharrem ayında yapılır. Aşurenin ilk olarak Nuh peygamber tarafından yapıldığı bilinmektedir. Aşure gördüğünüz gibi buğday, nohut, fasulye, kayısı, kuru üzüm, incir gibi dayanıklı yemişlerden ve bakliyatlardan yapılmaktadır.
Ceviz.
Bunun sebebi de tufanın sonra elde kalan yiyecekler bunlar olduğu düşünülmektedir. Aşureyi dağıtmak, paylaşmanın ve sevginin ifadesi, bolluk ve bereket simgesi olarak kabul edilmektedir. Aşure adının anlamı aslında Türkçesi 10 olan Arapçası aşura kelimesinden gelmektedir. Bilgiler bu kadardı. Yani ben olabildiğince çok araştırdım. Yani elimden geldiğince baktım. Bir sürü bilgi vardı ama onların hepsini anlatırsam sıkılırsınız diye düşündüm. O yüzden en önemli olanları size anlattım. Evet varlar, şimdilik bu kadar. Biz pişmesini bekleyeceğiz aşurenin. Ondan sonra aşureyi yapacağız ve servis edeceğiz. Ve komşulara dağıtacağız.
Evet anne, bu baharatı neden pişiriyorsun ha?
Şimdi Sümeyye, bu baklagillerin ve şeylerin karışımında değişik bir koku oluşuyor. O kokuyu gidermek için arkadaşlar böyle karanfili suyla pişirip suyunu süzüp aşureye katıyoruz. Güzel bir kokusu oluyor o zaman. O yüzden pişiriyoruz.
Aa anne, ne kadar çok bilgi biliyorsun. Evet abi, baharatlar son işlemlere geldik. Şimdi aşuremizi yapacağız. Önce
Dur dur. Anneanne yapsın.
Ha, anneannem tamam. Anneannem yapacak.
Bismillah. Karanfilini koyuyoruz. Üzümünü. Şey yapabilirsen koy, tencereye koyabilirsen. Koyabilir misin?
Koyarım.
Sıkı tut ama öyle az değil.
Bayağı da sıcakmış.
Dök dök dök.
Dökersin dökersin.
Dök. Yavaş yavaş. Dök dök.
Kayısıyı koyuyoruz.
Hadi bismillah. Biraz tutalım.
Biraz da bayağı sıcakmış.
Çok sıcakmış. Şöyle tatlıları kalmasın.
Buraları kesersin.
Buradan gelmiyor değil mi şey görüntü?
Geliyor anne, her yerden görüntü geliyor.
Bunlar geliyor mu? Arkaya mı koyayım?
Ha, arkaya koy.
Ha, koy arkaya anneannem.
Saçını kaşıma.
Başka ne koyuyoruz? Aşure. Bunda ne var? Nohut. Nohudun suyunu süzüyoruz mu?
Evet.
Hadi bismillah.
Söyle Sümeyye sen.
Nohudun şimdi suyunu süzüyor anneannem. Sonra nohudu koyacak.
Fasulyeyi koyuyoruz.
Ondan sonra fasulyeyi koyuyoruz. Ama onun da suyunu biraz süzüyor.
Sen koy istersen.
Ha, koyayım.
Soğuk ya, sık elini biraz ha. Gevşetme. Sık sık sık.
Şimdi fasulyeyi koyuyorum.
Kaldı mı? Yok. Tamam.
Kalmadı.
Soğumuş zaten.
Ondan sonra ne koyacağız?
Ondan sonra
Esas malzemeyi koymadınız.
Şekeri mi?
Hayır. Buğday.
Şeker üste koyacağız.
Ha, buğday.
İşte bunu koyacağız.
Kafanı kaşıma Sümeyye lütfen.
Ya.
Of.
Ha, buğday mı?
Hadi bismillah.
Şimdi de buğdayı koyuyoruz.
Kaymak gibi olmuş.
Sıyır Sümeyye sen kepçeyle. Anneanneye yardım et.
Şurada kepçe. Suyla yapsak biz bunu daha iyi olur değil mi? Şu çay kilo sütte şeydeki sıcak sudan buna koysana sen. Sümeyye.
Kettle'dan koy.
Hı hı.
Tamam.
Ver bunu bana.
Dikkat et.
Şunu mu?
Evet, kaynamıştır o.
Dök içine. Buraya buraya buraya.
Ay.
Dur ben sallayayım. Bırak. Sen yapamazsın bunu, çok sıcak. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Hadi bakalım daha ne koyuyoruz?
Şeker.
Şeker ama ben biraz su kaçırdım. <laughs>
Bir şey olmaz. Al şekeri de hadi dök. Bismillah.
Ne kadar döksün?
O döksün işte, o gider. Çok mu?
Ha, tamam. Bilmiyorum, sen bilirsin anne.
Koy koy koy.
Koyuyorum şekeri.
Koy. Gezdire gezdire ha.
O bayağı da.
Yeter mi?
Yeter.
Yeter hadi.
Bakalım bir baksın anne.
Bir karıştırın güzelce.
Yarım bile olmamış.
Heh. Karıştır Sümeyye. Yavaşça değil.
Al be kızım şunu.
Koca kepçeyle karıştır.
Öbür kepçeyi daldıracaktık ki biz onu da.
Hadi kızım.
Tamam, karıştırıyorum onu.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, Sümeyye aşure ustası olacak bu gidişle.
Yani umarım.
Yapıyor. Başaracaksın Sümeyye. Güveniyoruz sana.
Evet, böyle gördüğünüz gibi karıştırıyorum.
Heh, dibine ermiyorsa bunu koy. Heh.
Bayağı da sıcakmış ya.
Evet.
Karıştır.
Tamam, karıştırıyorum.
Karanfili koyduk.
Hı hı.
Şimdi buna
Başka ne koyacağız anneanne?
Başka bir şey gerek.
pişecek biraz şimdi.
Pişecek biraz daha.
Koy, pişirelim.
Tamam, siz şimdi anne aygazı yaksın.
Aygazı açayım. Bismillah.
Karıştırmaya devam edeyim mi?
Anne koyabileceğim mi? Yardım edeyim mi?
Koyarım koyarım.
Hadi.
Bismillah.
Koy anneanne. Evet.
Altında bez kalmasın.
Hı hı, yok yok.
Heh.
Yok canım.
Şurayı bir boş tabak koyalım ki kepçe yere şey yapmasın değil mi?
Hadi Sümeyye, son konuşmanı yap.
Evet hanımlar, şimdi aşure pişecek. Aşure piştikten sonra biz de onun tadına bakacağız. Evet hanımlar, aşure piştikten sonra görüşürüz.
Suyu nasıl?
Hanımlar, aşuremiz oldu. Şimdi aşuremizi süslüyoruz. Önce bundan çok koymasam mı? Tarçın koyuyoruz.
Yeter yeter.
Biraz fazla koydum ama neyse, bir şey olmaz. Birazcık ceviz. Aslında biraz fazla da olabilir. <laughs> Çünkü tarçın fazla kaçtı. O yüzden onu baskılamamız lazım. Ama burada şey de var.
Antep fıstığı.
Ha, Antep fıstığı var. İsteyen koyabilir. Yani ben biraz koyayım. Biraz fazla koyayım. Aynen biraz. Evet. Bunları biraz düzeltelim. Evet hanımlar, bu şeyden koymayacağım çünkü tadına biraz baktım da beğenmedim. O yüzden. Evet hanımlar, şimdi tadım şeyini testine geçiyoruz. Şimdi şöyle ki pişti ama o kadar sıcak ki ben bunu biraz yavaş mı yesem? Şöyle. Şöyle. Yeni piştiği için çok sıcak, o yüzden yavaş yavaş yiyeceğim. Aşuremiz gayet güzel olmuş. Evet, video bu kadar ömrümün baharları. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın ömrümün baharları. Hoşçakalın ömrümün baharları.